AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Muhammed Kökten, seçim çalışmaları kapsamında her hafta kurulan Salı Pazarı'nı ziyaret etti. Vatandaşlar ve esnaflar tarafından büyük bir ilgiyle karşılanan aday adayı Kökten, göreve seçilmesi halinde çadır sorununu çözeceğini belirtti.
Evet, Salı Pazarı'ndayız bugün. Ee, esnaflarımızı geziyoruz. Esnaflarımızın e, sorunlarını dinliyoruz, isteklerini dinliyoruz. Biz göreve geldiğimiz zaman bizden beklentilerini dinliyoruz. Ee, kendilerine zaten burada direkt sözü verdik. Bu gördüğünüz gibi kapalı pazar yerinin olmasıyla alakalı. Ee, bütün e, yatırımı yapacağız. Kendileriyle ilgili bütün sorunları gidereceğiz. Kendilerine iyi bir sohbet oluyor. Bugün e, kendilerine bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir ilgi var pazarda. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum.